Hera. Nasılsın bugün Hera? İyi misin? Hera çok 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 güzel bir dişi. Çok güzel bir damızlık olacak. Başına bir iş gelmezse. Şu anda iki buçuk, üç aylık civarında. Gördüğünüz gibi ama karakter on numara. Hani, hani kızım, hani kızım, hani Hera, hani Hera, hani Hera, hani Hera. Zerdavalar tabii çok fazla tanınmıyor. Ama özellikle son yıllarda önemi giderek anlaşılmaya başladı. Umuyorum önümüzdeki yıllar çok daha iyi yerlere gelecekler. Gerçekten inanılmaz bir ırk arkadaşlar. Yapamayacağı bir iş yok. Bekçilik, avcılık, sürüde çalışmalarını görmeniz lazım. Resmen sürü köpeği gibi, koyun köpeği gibi sürüde çalışabiliyorlar. Ve son yıllarda özellikle e, jandarmanın e, yoğun çabaları var bu konuda. E, üretiyor. Yıllar önce buradan geldiler, zerdavalar aldılar Trabzon'dan. Onları şimdi çoğalttılar, yetiştiriyorlar, eğitiyorlar. Özellikle AFAD'da, AFAD'da, arama kurtarmada, ceset aramada, narkotikte çok ciddi e, işler yapılmaya başlandı. Gerçekten çok özel bir ırk. Ben bir sözüm var, diyorum ki e, zerdava bakmayan köpek baktım demesin. Çok güzel bir köpek. Umarım herkes bir gün bakar, tadını alır. Hera, hani kızım gelsin bakayım kızım. Aferin kızıma benim, aferin kızım, aferin, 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 aferin. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.